Boyutlar kısmına bir hızlıca gireceğim. Biraz daha zaman konusunu, zaman kavramını ve boyutları oturmaya çalışacağım. Bu kısmı olabildiğince açık ve anlaşılır hale getirmeye çalışacağım. Burada benim anlatacağım boyutlar meselesi bugünkü güncel modern fizik biliminin kullandığı boyutlar anlamında anlatacağım. Yoksa boyut kelimesi o kadar çok anlamda kullanılıyor ki işte 30 boyutlar, 40 boyutlar, böyle sayısız bir sürü boyutlar lafları dolanıyor. Onlardan değil, benim anlatacağım şey normal bugünkü fizik biliminin kastettiği ve onun anladığı boyutları kendi dilim döndüğünce ve kendi anladığım kadarıyla anlatmaya çalışacağım. Şunu hatırlatmak istiyorum. Biliyorsunuz ben bir tıp hekimiyim, bir fizik bilim insanı değilim. Fakat yaptığım araştırmalarla kendi anladığımı anlaşılır hale getirmeye çalışarak anlatacağım. Şimdi öncelikle bu boyutsal kısımları biraz kavramak için bir giriş yapmak istiyorum. Zaman kavramıyla alakalı olarak teorik fizikçi Michio Kaku diye bir bilim insanı var. Şu an dünyadaki en ünlü fizik bilim insanlarından birisi. O kitabında şöyle bir şeyden bahsetti. Diyor ki eğer biz diyor, yani insanlar ışık hızına yakın bir hızda gidebilecek bir araç yapar isek aslında diyor Andromeda galaksisine gitmek mümkün hale gelebilir. Şimdi bu kulağa çılgınca geliyor. Fakat şöyle bir şey var. Hemen şunu açalım. Andromeda galaksisi bizden, yani dünyadan 2,5 milyon ışık yılı aslında uzaklıkta. Yani ışığın bir saatte 300 bin kilometre hız gittiğini düşünürsek bir insan ömrü için bu çok mümkün değil. Ama diyor ki eğer biz diyor ışık hızının en azından %70'ine ulaşır isek ışıkla beraber bir zaman genişlemesi yaşanacak. Şimdi hemen şurayı hatırlayalım. Zaman ve mekan birlikte kuruluyordu, değil mi? Bizim şu anda bu içerisinde bulunduğumuz zamanı, yani mekanı kavramak için ışık gözümüze geliyor. Işık belli bir hızla gözümüze geliyor ve biz bu mekanı algılıyoruz. Işık, ışığa yakın bir hızda hareket edip gidersek o mekanın oluşması da yavaşlayacak, zamanın oluşması da yavaşlayacak. Ve bunu hesaplamışlar. Eğer biz diyor işte %70'ine ulaşırsak ışık hızının, Aşağı yukarı 25 yıl gibi bir süre içerisinde Andromeda galaksisine ulaşıp 25 yıl gibi süre içerisinde de, yani aşağı yukarı yaklaşık 50 yıl içerisinde galaksiye gidip gelebiliriz diyor dünyaya. Peki bu durumda dünyada ne kadar zaman geçmiş olacak? 2,5 milyon git, 2,5 milyon gel, 5 milyon yıl. Yani evet, biz belki günün birinde böyle bir teknoloji olur da galaksiye gidersek döndüğümüzde 5 milyon yıl geçmiş olacak. Biz arkadaşlarımıza, eşimize, dostumuza tecrübelerimizi anlatamayacağız. Böyle bir fiziksel gerçeklik var arkadaşlar. Böyle bir giriş olsun. Şimdi boyutlardan bahsedeceğim. Öncelikle boyutsuzluk, sıfır boyutlu olan şey nedir? Nokta. Bildiğimiz nokta sıfır boyut. Şöyle yapalım. Ben bunu size çizerek göstereyim. Şimdi nokta sıfır boyut. Yani en yok, sağ sol yok, yukarı aşağı yok, değil mi? Sıfır boyut. Şimdi iki tane noktadan bir doğru geçtiğinde aslında bir doğru üzerinde kaç nokta vardır? Sonsuz nokta vardır. Değil mi? Şuralarda sonsuz noktalar var. Doğrusal bir yapı bu tek boyut. Değil mi? Birinci boyut. Buraları anlamamız kolay oluyor. İki tane doğru olsun. Farklı noktalar. Bunlar da sonsuza doğru genişliyorlar. Fakat bu iki doğru sanki bir düzlem gibi, tıpkı benim şu an tahtada yazıyorum ya, tahtamın üzeri gibi bir düzlem oluşturuyor. Bu ikinci boyut. Bizim şu an içerisinde bulunduğumuz mekan, benim odam olsun, sizin bulunduğunuz odalar olsun. Şekillerimin kusuruna lütfen bakmayın. Küp gibi düşünelim. Değil mi? En var, yükseklik var, ileri geri var. Bu üç boyut. Şimdi birinci boyutta sadece tek yön var. Şeyde iki boyutta bir düzlemde yukarı aşağı var, sağ sol var. Şimdi bir boyutlu bir varlık ne yapabilir? Sadece şu çizgi üzerinde gidip gelebilir, değil mi? İki boyutlu bir varlık ne yapabilir? Sağa sola gidebilir, yukarı aşağı gidebilir. Bu iki boyutlu varlıklara neyi örnek verebiliriz? Hemen sizin için getirdim. Tetris oynamayan var mı aramızda? Tetris'i hatırlar mısınız? Tetris değil mi? Burada işte yılan vardı, işte ne bileyim arabalar vardı. Yukarı sağa sola, yukarı aşağı sağa sola. Bu varlıklar canlı olsalardı beni görebilirler miydi? Göremezlerdi. Sizi görebilirler miydi? Göremezlerdi. Çünkü biz onların boyutlarının dışındayız. İki boyutlu Tetris varlığı sağı solu, yukarısını aşağısını görüyor. Kendi bulunduğu düzlemde. Ben veya benim kalemim veya benim bulunduğum yer bu Tetris'teki varlık için dış dünya, dış boyut. Beni göremiyor, duyamıyor. Tamam mı? Ama üçüncü boyut varlığı olarak bizler ne yapıyorduk? İşte ne kazanıyoruz? Sağ, sol, yukarı, aşağı, bir de derinlik duygusu. Üç boyutumuz var biz. Buraya kadar okeyiz diye düşünüyorum. Buraya kadar kavraması kolay. Gelelim dörde. Şimdi Bu dersin başından beri konuştuğumuz sahneleri hayal edelim. Tamam mı? Sizin için de yine örnek getirdim. Şimdi bu 3 boyutlu değil mi? Bunu küp gibi kabul edebiliriz. 3 boyutlu. İşte sağı solu, eni yüksekliği var. Bu benim konuşmaya başladığım ilk sahnenin fotoğrafı olsun ama kübik bir fotoğraf. 3 boyutlu fotoğraf. Tamam mı? Bir elimi kaldırdım, tık fotoğraf çektik, o bu olsun. Sonra ben anlattım, anlattım, işte yazılar çizdim. Her biri benim bir anlık 3 boyutlu fotoğrafım. Tamam mı? Anlattım, anlattım, anlattım ve upuzun 3 boyutlu bir benim ders anlatma çizgim oldu. Nedir bu? Zaman boyutu değil mi? Dördüncü boyut. Tekrar ediyorum. Ben bu dersi açtım. İlk başlattığım sahne. Ama bunun içerisinde beni 3 boyutlu düşünün. Bu odamdaki gibi düşünün veya kendiniz olarak hayal edin. En boy, derinlik var. İçinde siz bir şey yapıyorsunuz. Bu ilk anınız, arkasından diğer anınız, arkasından diğer anınız, diğer anınız, ucuca bunu takın. Şöyle bir çizgi çıktı. İşte bu dördüncü boyut, zaman boyutu. Dördüncü boyutta bir varlık zamanda ileriye geriye gidip gelebilir. Tamam mıyız? Tamamız inşallah. <laughs> Evet, şimdi şu benim doğduğum nokta. Tamam, Tuğba'nın doğum noktası, doğum tarihi ve noktası. Şimdi az önce dümdüz benim dördüncü boyutum vardı. O kısmı kavradık zaten. Ardışık küpleri yaptık. Bu dördüncü boyuttu. Şimdi ben doğdum. Ben işte yaşıyorum. Şunu sileyim kafanız karışmasın. Yaşıyorum. İşte ne bileyim seçimler yaptım. İşte ne bileyim fen lisesini kazandım. Sonra efendim devam ettim. İşte tıp fakültesini kazandım. Efendim işte evlendim. Evlenmeyi de bilirdim. Fen lisesine gitmeyi de bilirdim. İşte ne bileyim tıpa gitmeyebilirdim. İşte acil uzmanı olmayabilirdim. Değil mi? Benim bir sürü seçimlerim var. Bir sürü seçim olasılıklarım var. Ama ben bunlar içerisinde belli bir yolu seçtim. O kadar olasılıktan ne bileyim şöyle bir yolu seçmiş olayım. Ama benim diğer olasılıklarım da mümkün mü? Başka bir şey tercih etseydim o tarafa doğru gidecek. İşte benim doğum tarihimden itibaren seyrettiğim zaman çizgisi boyunca seçimlerimle ve seçmediklerimle bütün olasılıklarımı topladığım zaman ne oluyor? 5. boyut. Yani sizlerin doğduğunuzdan itibaren zaman başlangıcı sizin başlangıcınız. Sizin doğduğunuz andan itibaren seçtikleriniz ve seçme potansiyeli olan şeyleriniz veyahut tamamen dışladığınız bütün olasılıklar sizin 5. boyut halinizi, 5. boyut, fiziksel bağlamda 5. boyutu anlatıyor. Tamam mı? Burada doğum noktamız başlangıç noktası.
Evet, tamam, bu siz. Okey. Şu sensin, benim. Şöyle bir dal olsun. Bu benim doğum tarihimdi. Kalemi değiştireyim. Bu benim doğum tarihimdi. İyi de ben başka bir zamanda da doğabilirdim. Milattan önce bilmem kaçta da doğabilirdim. Şurada bir sürü, bir sürü, bir sürü, bir sürü, bir sürü zaman çizgim olurdu. Sonra bir sürü, bir sürü, bir sürü ihtimallerim olurdu. Değil mi? Prenses olurdum, kraliçe olurdum, köle olurdum, bilmem ne olurdum. Ve olmadıklarım, olmadıklarım. Bu sizin için de geçerli. Sizler de doğabilirdiniz. Dinozor zamanında da gelebilirdiniz. Başka bir zamanda da gelebilirdiniz. Gelmeyebilirdiniz. Bütün olasılıklar, bütün zamanlardaki bütün olasılıklar, dinozorlar ölmeyebilirdi. Dinozorlar ölmeyebilirdi. Efendim, varlıklar hiç ortaya çıkmayabilirdi. Siz hiç doğmayabilirdiniz. Bilmem işte ne bileyim, evrim bu şekilde gelişmeyebilirdi. Farklı farklı gelişebilirdi. Bütün olasılıklar, yani evrenin başladığındaki bütün zamanlardaki bütün olasılıklar 6. boyut. 6. boyutun başlangıcı neresi peki? Bizim içinde bulunduğumuz zamanın başlangıcı Big Bang, değil mi? Big Bang. Big Bang'imiz ile başlayan ve bütün bu potansiyel olasılıkların ortaya çıktığı, belki dinozorların hala devam ettiği ya da insanların daha farklı abuk sabuk şekillerde evrimleşebileceği ya da hiç varlıkların oluşmayacağı, işte dünyadaki güneş radyasyonunun dünyadaki varlıkları tamamen yakabileceği ya da o buzul çağının hiç bitmediği ya da her şeyin sular altında kaldığı veya kalmadığı, bütün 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 olasılıklar, yani bizim evrenimizdeki başlangıç noktasındaki bütün olasılıklar 6. boyutu oluşturuyor. Şimdi tamam, şu nokta olsun benim evrenim. Tamam mı? 6. boyut dedik. Neydi bu? Big Bang'ti değil mi? Big Bang'de biliyoruz ki çok büyük bir patlama yaşandı. Şu anki fiziğin kabul ettiği duruma göre büyük olasılıkla bir patlamayla bizim evren oluştu ama evreni küçük bir nokta olarak göstereyim ben. Ve bugünkü hesaplara göre bizim hani yer çekimi var, ışık hızı var. Bunlar hepsi sabitler halinde ya. Bunlar o ilk başta Big Bang anında bazı değer aralıkları içerisinde. Yani farklı bir şekilde cereyan etme olasılığı vardı. Belki de öyle bir ihtimaller vardı ki yer çekimi bizden çok daha hafif olacaktı. Belki pufidik pufidik uçuşacaktık. Belki o kadar ağır bir yer çekimi olacaktı ki hiç yürüyemeyip yere yapışacaktık. Belki o kadar az olacaktı ki atmosferde uçup gidecektik. Ne bunlar? Bizim Big Bang ile beraber olası evrenlerimiz, olası potansiyel evrenler sonsuz tane arkadaşlar. İşte bu 7. boyut. Yani bizim evrenimizin farklı yer çekimi şartlarıyla oluşma ihtimallerini kapsayan bir doğru gibi, bir çizgi gibi ama sonsuza kadar gidiyor.
Ve mesela gösterilmiş fizik bilimince 10 üzeri 500 tane, yani onun yanına 500 tane sıfır atın, o kadar farklı evren olasılığını tespit etmişler. Tamam mı? Şimdi bu neydi? Bizim farklı işte yer çekimi değerleri falan olan bir boyuttu evrenler olarak. Bir de ya ışık hızı da farklı olsaydı? Işık hızı daha hızlı, daha yavaş, daha farklı, daha şöyle, daha böyle. Bunlar da bir sürü bir düzlem gibi sanki benim bu yüzeyimdeki düzlem gibi bir olasılıklar, sonsuz olasılıklar oluşturuyor. Bu kaç? 8. boyut. Yani farklı başlangıç koşulları ile farklı kanunsal değerleri olabilecek olan evrenlerin bir araya geldiği boyut 8. boyut. Tamam mı? Tamam, okey, bunu da anladık. Şimdi az önce dedik ki işte yer çekimi şöyle olsaydı, efendim ışık hızı böyle olsaydı, ay şu nokta şurada olsun, ışık hızı böyle olsaydı, işte belki de daha farklı farklı kanunlar söyleyin bana. İşte maddenin yapısındaki o cevherler daha farklı olsaydı, işte başka bilmem ne olsaydı, şöyle olsaydı, böyle olsaydı ya da olmasaydı. Yani ne demek istiyorum? Her olası evrendeki her olası potansiyel fiziksel ifadenin toplamı. Yani mümkün olabilecek bütün fiziksel formlar, mümkün olabilecek bütün kanunlar dizisi ve olasılıklarının hepsi bir küre gibi adeta ama sonsuza kadar gidiyor. Bu da 9. boyut. 9. boyuttan sonra da zaten ne kaldı diyeceksiniz. Çünkü dedik ki 9'da hani her olası evrende, her olası evrenin ve her olası fiziksel ifadenin topluluğu olarak ifade ettik. 10. boyut ise, bunu biraz büyük yapacağım, bir nokta gibi adeta. Bu nokta artık fiziksel olabilecek her şeyin imkanı. Tam bir birlik. Bir o kadar hiçlik, zamansızlık, bütün bilgilerin tek bir hali. Bütün bilgilerin tek hali. Başka ne ifade edebiliriz? Yani mümkün olabilecek, akıllara ve fikirlere gelebilecek her türlü her şeyin tek toplanmış hali. Kaç bu? 10. boyut. Bir tamlık hali. Ama tıpkı bir nokta gibi. Neyle başlamıştık? Noktayla başlamıştık. Şimdi bazıları diyor ki 10. boyut Tanrı'nın boyutu mu diyorlar. Çünkü o ne dedik? İşte fiziksel olabilecek her şeyin bir olduğu. Tam bir birlik, bir o kadar hiçlik.
Zamansızlık dedik ya. Tanrı 10. boyutta mı? Tanrı 10. boyutta değil bence. Tanrı buradan da daha öte aşkın bir şey. Çünkü sonuçta bu nokta bile olsa içerisinde 10 boyut da barındırsa fizikselliklerin imkanını taşıyor. Benim şahsi görüşüme göre bu kısım benim yorumum. Ona kadar anlattığım kitaplarda okuduğum fiziksel boyut kavramı. Şu 10+1'den sonrası benim yorumum. Onu ayıralım ki onu kitapta gibi düşünmeyin. Bana göre Tanrı'nın, yüce yaratıcının zatının bulunduğu boyut tamamen olası fizikselliklerden de aşkın olacağı için daha ötede. 11. boyutta diyemem çünkü o zaman yine maddesellik atfetmiş olurum. O tamamen bambaşka, daha aşkın, daha ötede bir zat olduğunu, bir yüce yaratıcı olduğunu kabul ediyorum. Ve benim inandığım yaratıcının da böyle bir yüceliğe sahip olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi burada dikkat edersek çizdiklerimi hatırınızdan bir geçirin. 1, 4 ve 7. boyutlar sanki doğrusal bir çizgi gibiydi. 3, 6 ve 9. boyutlar küp gibi, küre gibi 3 boyut kazanmıştı. 3, 6, 9. 3, 6, 9'un üzerine konuşacağımız bir sürü hikaye var fakat bunu orada taşımıyorum. Bir de neden 10 boyut diyeceksiniz. Şimdi 10 boyut kuantum fiziğinin temelinde sicim kuramı diye bir teori var, bir kuram var. Diyor ki Michio Kaku, az önce bahsettiğim şu an dünyadaki en ünlü teorik fizikçi, sadece 10 boyutu kabul ettiğimiz zaman problemler çözülüyor diyor. Dolayısıyla fiziksel olarak, yani teorik olarak bu 10 boyut var gibi kabul ediliyor. Fakat biz tabii ki 3. boyutta olduğumuz için bunları deneysel olarak gözlemleyemiyoruz. CERN deneylerinde atom altı hizalarda, o çok küçük seviyelerde ve çok küçük saniyelerde oluşup kayboluyorlar. Burada zaten varlıklarını tezahür ettiremezler. Çünkü şeyi hatırlayın, Tetris varlıklarını hatırlayın. Tetris varlıkları nasıl ki bizi göremiyordu, sadece bu düzlemdeler. Biz de o boyutlardaki varlıkları göremiyoruz. Tıpkı Tetris'tekiler gibi. Burada biz Tetris'te gibi olmuş oluyoruz. Buraları biraz kavramak zor ama biraz düşününce oturuyor hayal dünyasında. Bir de şeyi altına çizip ve sonra hemen bitireceğim arkadaşlar. İslam felsefesinde ve biraz da tasavvufta da zaten ortak nokta olarak felekler kavramı vardır. Orada 10 felek vardır. 10 felek ve 10 akıl. Bunlar o çemberleri, tabiri caizse o sistemleri hareket ettiren güçler olarak anlatılır. Buradaki 10 boyut kavramı ile o 10 felek ya da 10 akıl bana çok benzeş geldi, bana çok çağrıştırdı. Belki merak edenler olursa okursa okuyabilirler. Okumaları için de belki siz de öyle düşüneceksiniz veya düşünmeyeceksiniz. Böyle bir anekdot da bırakmış olayım. Ve inanıyorum ki boyutları en kolay böyle anlatabilirdim. Teşekkür ediyorum arkadaşlar hepinize dinlediğiniz için, katıldığınız için.